Hocam merhaba.
Merhaba.
Yeni bir sorum daha var. Ben yorumunuzu merak ediyorum. Bize en çok sorulan şeylerden bir tanesi de şu. Din kültürü ve ahlak bilgisi branşındaki öğretmenlerin karşılaştığı sorulardan bir tanesi. Şimdi 21. yüzyılda yaşıyoruz. Teknoloji aldı başını gidiyor. Hızına yetişmekte zorlanıyoruz. Ayak uydurmakta belki zorlanıyoruz. Fakat gençler bu konuda oldukça mahir. Ve bu durum onların aslında manevi alandan da bir nebze mekanik alana yönlenmesine sebep oluyor. Ve ister istemez manevi alana karşı da konforunu azalttığını düşündükleri için mesafe koymaya başlıyorlar. Tarihte bunun örneklerini gördük. Geçmişte Orta Çağ'da kiliseye karşı bir tavır vardı. Orada bir çatışma yaşandı. Fakat İslam dünyasına baktığımızda kendi çocuklarımız, kendi mahallemizde yetişen çocukların kendi ailelerinden miras aldıkları dine karşı bir ön yargıları ve mesafeleri olduğunu görüyoruz. Acaba 21. yüzyılda din bizim hayatımıza nasıl temas etti de bu mesafe bu kadar açıldı?
Yani belki sorunun birinci kısmındaki çocukların teknikle, teknolojiyle, bu modern aygıtlarla irtibatının en azından vakit ayırma babında dinle aralarında bir mesafe yarattığını düşünebiliriz. Bu çocuklar için de böyledir. Aslında insanlar için, bizim için de.
Bizler için de tabii. Çünkü çok ciddi bir zaman.
Evet, maalesef hız ve haz çağı olarak tanımladığımız 20. yüzyıl ve onun devamı insanın arzularına yer bırakmamakta.
Hı hı.
Bu ikisini kasıtlı olarak ayırdım. Ya insan bir arzu varlığıdır. Arzular çok yoğun yaşandığı zaman bizim salih amel dediğimiz yaratıcı eylem olarak benim tercüme ettiğim, her insanın kendi yaşamına ve başka yaşamlara olumlu anlamda dokunan insanlar yaratır. Yani salih amel, salih insanlar demek.
Hı hı. Evet.
Ama onun için çok güçlü arzularımızın olması lazım. Yaşam arzusu, başkasının hayatına dokunuyor olabilme arzusu, çoluk çocuğumuz için çok ciddi planlamalar yapma arzusu, onların mutluluğunu gerçekleştirme arzusu mesela.
Hı hı.
Bunlar ebedilik duygusu içerir arzular. Ama biz şimdi o kadar çeldiriciler, o kadar ayartıcılar var ki her birimiz için.
Hı hı.
Hızlı bir şekilde bu geçici hazların peşindeyiz. Hız ve haz.
Fakat şöyle bir şey var. Bunu yani bilgisayar üzerinden, internet üzerinden o haz veren şeylerin çok tekrarı, inanınız, bunu deneyerek birçok şeyi öğrenmesi gerekmez insanların.
Hı hı.
Tecrübeden öğrenmek akıllılıktır, hikmettir derler. Yani her şeyi tecrübe edecek kadar ahmak değilim der bir büyük. Her şeyi tecrübe edemem. Başkasının tecrübelerinden yararlanacak kadar akıllıyım ben der. Şimdi bu hızın bizden aslında o kalıcı arzularınla onlarla kıyaslandığında birçok şeyi götürdüğünü ve anlık hazların hayatımızda çok büyük ağırlığı olan, özgül ağırlığı olan değerler yaratamadığı. Bu şu demek. 5 yıl geçiyor, 10 yıl geçiyor. Geri dönüp bakıyorsun kişisel tarihine. Ne yaptım ben?
Hı hı.
Kendim için ne yaptım? Yani bu heybeye ne doldurdum? Gelecek için. Bu gelecek dediğim ahiret değil illa. Gelecek yaşam, ahiret biliyorsunuz iki tarafı var. Hem bugünden sonraki hayatım hem ölümden sonraki hayatım. Dolayısıyla geriye dönüp sürekli muhasebe yapan, bir iç sorgulama yapan, kendisine ayna tutan, kendisiyle, tarihiyle, yapıp ettikleriyle yüzleşen bir insana ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu çocuklarımızın ve de büyüklerimiz en büyük eksikliği bu işleri bilip bilmemede değil. İnsanlar biliyor. Çocuklarımız da biliyor. İnanın neyin hayatı yaşanabilir hale getirdiğini, bizi mutlu edecek olanın ne olduğunu herkes biliyor.
Hı hı.
Sorunumuz irade meselesidir. Bunu ben çok önemsiyorum. İradedir. Onun için feiza erade şey'en, Allah bir şeyi murad ettiği zaman, irade ettiği zaman der en yekule lehu kün feyekun.
Hı hı.
Yani ol der ve olur. Bu şu demek. Bir şeyi var etmek istiyorsanız onu isteyeceksiniz. Bilmeniz yetmez. Dolayısıyla sorunumuz bilme sorunu değil. Sorunumuz irade sorunu. Gençlerimizin de bizim de sorun irade. Yani doğru biliyoruz. Yani şu demek, bilgisayarın başında 5-6 saat oyun oynamanın yanlış olduğunu biliyoruz kardeşim. Çünkü bu geçici bir haz veriyor size.
Hı hı.
Kapattığınız zaman geriye bir şey bırakmıyor. Ölçü çok açık.
Hı.
Kapattığınız zaman bilgisayarı geride bir şey kalacak. Yani ben vakit geçiriyorum bilgisayarın başında, sabahtan beri fakültede çalışıyorum.
Boşluk.
Kapatacağım.
Ve arkada epey şey kalacak. Tamam, yazdıklarım kalacak, işte aldığım notlar kalacak, dinlediklerim kalacak. Tamam diyorum. Bugün heybeye attık bunları. Ama öbür türlü bir şey kalmıyor. Anlık olarak kapattım gittim. Ben bunu biliyorum. Bilmiyorsam da birisi bana söylüyor. Ama kendimi hala oradan kurtaramıyorum.
Hı hı.
İrademi devreye sokamıyorum. Onun için iradesini doğru dürüst kullanamayan insanlar sürüklenirler. Benim verdiğim bir örnek var. Diyorum ki gece saat 12'ye, gece 12'ye çeyrek kala bir adam hızlıca saatine bakıyor, arabasının anahtarını alıyor, arabaya biniyor ve hızla sürmeye başlıyor.
Hı hı.
Arabasını hızla bir yere sürüyor, viraja geliyor, dönüyor, sürüyor. En sonunda geliyor bir içki satan büfenin önünde duruyor. Saat 12'de büfe kapanıyor.
Hı hı.
Kapanmadan içkisini alması lazım. Cümle şuydu: bu adam büfeye doğru arabasını sürüyor. Aslında bu adam arabasını oraya sürmüyor. Bu adam oraya sürükleniyor.
Hı.
Sürükleniyor. Yani iradesi kesinlikle, bir bakar mısınız? İradesi kendi kontrolünde değil. Dolayısıyla sürüklendiğimiz bir yaşam. Biz arzu etmeyiz anneler, babalar, öğretmenler olarak çocuklarımızın sürüklenen birer varlık olarak hayatı yaşamalarını istemeyiz.
Hı.
Otursun, kendi kararını kendi versin, kabiliyetlerini görelim.
Hı hı.
Yani çocukları tek tipleştirmek, tek tipleştiriyoruz maalesef.
Hı hı.
Yani eğitimde uniform, işte üniforma giydiriyoruz. Tek tipleştireceğiz diyoruz hepimizi.
Hı hı.
Kabiliyetine göre çocuklarımızı ayırmıyoruz. Ve biz büyüyoruz o kabiliyet ayrımı yapılmadan her birimiz sonradan fark ediyoruz kendi yeteneklerimizi.
Hı.
Bunu da dikkate alarak.
Bir de hocam, hı hı.
Bunu da dikkate alarak.
Hı hı. Bir de hocam bu hı hı.
Bu sürüklenme dediğimi, sürüklenme çok affedersin Şule Hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam.
Bu sürüklenme dediğim tehlikeli kavramı bir defa altını çizelim.
Hı hı.
Ne bizim ne de çocuklarımızın sürüklenmeden kendi kararlarını özgürce verecekleri ama tartışarak, müzakere ederek daha doğruyu beraberce arayacağımız süreç, evet, bir süreci beraberce kurmalıyız.
Hı hı. Körü körüne değil. Hı hı. Evet. Şimdi hocam bu boşluklar neticesinde de gençlerde dini referanslara karşı ciddi bir mesafe oluyor. Sizinle daha önceki sohbetlerimizde bir filiz örneğinden bahsetmiştik. Burada Peygamber Efendimizin tutumuyla ilgili bir örneğiniz vardı. Dilerseniz ondan da bahsedelim, ondan sonra sonlandıralım.
Yani her bir insan bir peygamber gibi, yani şöyle diyor, örnek çok güzel Fetih Suresinde. Peygamber ilk çıktığında bir filizdi.
Hı hı.
Tek olsaydı o filiz ezilirdi. Birisi basar onu yok ederdi. Sonra diğer filizler, sahabileri kastediyor. Filizler ona yetiştiler, beraber büyüdüler, desteklediler birbirlerini, geliştiler. Her bir çocuğumuz, her bir birey, her bir inanan, her bir insan tek başına bir filiz.
Hı hı.
İnanın öyle. İnanmasından önce insan olduğu için bir filizdir ve değerlidir. Her inanan, her dindar insan bunu böyle görmek zorundadır.
Hı hı.
Adem olmak, insan olmak her şeyden önce bütün hak ve hukuka sahip olmak anlamına gelir.
İkinci olarak bu insanın müreffeh, konforlu, sevinç içinde, neşeli bir yaşam sürme hakkı var. Bu da şu demek, zihninde geleceğine ilişkin hiçbir kuşku olmayacak. Yani bu şu en varoluşsal soru. Ben öldükten sonra bana ne olacak? Çünkü her doğan insan ölüme doğru yol alıyor, açık.
Hı hı.
Bunu ilahi bir varlık, bütün gücü kudreti elinde bulunduran bir varlık. Hiçbir varlık yok olsun diye var edilmez. Hiçbir varlık. Ebediyet duygusu ona entegredir. Ebediyen var olacak şekilde yaratılır o. Bitti. Bu kuşkuyu zihnimizden, varoluş kuşkusunu kaldıracak.
Hı hı.
Bize bir tatmin, kalbi tatmin sağlayacak. Bakın insandık dedik, saygınlığımız var. Ama ikinci bir şey daha, bu saygın insanın bir de tatmin yaşasın, öyle bir dünya ona verelim.
Hı hı.
Dinin, inanmanın, Allah'la ilişki, iletişim kurmanın insana getirdiği bu ekstra, bu bir ifademi mazur görün, bir lüks yaşamdır bana sorarsanız.
Hı hı.
O kemal dediğimiz, yetkinlik dediğimiz noktadır burası.
Hı hı. O zaman hocam bize düşen şey bütün zorluklarına rağmen doğruyu bulmak için hiç yılmadan çabalamak. Yani sağ solu suçlamadan kendi arayışımızda bulunmak için mücadeleden vazgeçmemek.
Kendinize bakın diyor Kur'an-ı Kerim. Her bir insana aleyküm enfusekum.
Hı.
Her biriniz kendinize bakın. Ve la yadurrannekum men darra. Hiçbir zarar verici, komplocu size zarar veremez. İnihtedeytum. Siz düzgün, doğru olursanız ya kendinize bakın. Bu müthiş bir ferdiyet, bireysel sorumluluk örneğidir. Bunu üzerimize alıp Allah bana diyor kardeşim. Niye başkalarına bakıyorum? Bana diyor. Bu samimiyeti gösterin.
Eyvallah. Hocam çok teşekkür ediyorum kıymetli vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah. Sağ olun.
Sağ